Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, kırk beşinci kademeye gelmek üzereyim. Ee, neydi? Görev tamamlamam lazım. Şöyle sen şuraya gir. Her zamanki yerimiz. Gençler görev tamamlayacağım. Ee, hesaplaşmada görevim var. Bu hem e, Emz yirmi rütbe. Bu arada bir dakika. Şu ölümü düğmeleyim. Hem Emzi yirmi rütbe yapacağız. Hem bugün bir tane mega kutu açacağız. Bakalım. Yarın beleş Edgar geliyor gençler. Kesinlikle almayı unutmayın. Almazsanız on dokuz çift sıfır ay on bir sıfır çift sıfırda yirmisinin saat yirmi bir saat yirminci ayın on birine kadar almazsanız size mecbur kutudan çıkmak zorunda kalacak. Yarın tetikte olun. Yarın ona efsane bir kupa kasacağız. Ee, Tunç arkadaşımla beraber siz tanımışsınız Discord'dan. Onunla beraber efsane kupa kasacağız. Hem ona hem bana. Ve videomuza geçelim. Evet gençler. Gençler bu arada on beş bin kupa alıyorum. Çok ama çok yakında. Her bir haftada bin kupa kasıyoruz. Yani iki hafta sonra bakarsanız on yedi bin kupa, on altı bin kupalarda gezerim. Tamam, çok güzel. Sen şunu ye bir Spike. Biraz daha ye kardeşim. Aha Byron. Oğlum herkese Byron çıkıyor. Bir de Byron çıkarıyormuşum. Öf. Esselamu aleyküm, esselamu. Teypli Brock. Teybine. Senin. Neyse. Of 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 çok vurdu tek, çok vurdu tek, çok vurdu tek. Çok vurdu tek. Emoji. Pıs. Ha ha. Esselamu aleyküm. Byron hep can, can arkadaşına, canın arkadaşına. Konuşamadım. Arkadaşına hem can basıyor. Bir de üstüne gelmiş. Crow'un zehrini atıyor bize vurduğunda. Abi bu adam onu yerine Crow'un taklidini çıkarın o zaman, onu koyun.
Gençler ben biraz pusucuyum ya. Videonun başını buldum. Pusmak en iyisidir. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Esselamu rahmetullahi. Esselamu rahmetullahi. Ve sıra geldi buraya pusmak. <laughs> Her yere pusuyorum. Şimdi benim orada olduğumu sanıyorlar. Ve asıl da doğdum. Hesaplaşma kaldık. Sen orada aga be. Aga be. Abi bu kadar da olmaz ya. Bu arada güncelleme geldi ha. Güncelleme geldi. Ve M Z yirmi rütbe yapıyoruz ve bu kadar basit. Adam alın, akıllı alın dostum. Dostum. Hmm, ne alabilirim? Düşün Zafer, düşün. Sprout alabilirim. Bu map'te çok troll yapacağım. Yapabilirim. on dört bin altı yüz otuz bir kupa ne ara oldum lan? Ya hem görev yapacağım diye fark ettirmeden kupa kasıyorum. Yani iki atacağız. Gelmez yani ya. Yani bu arada Sprout'un şeyini şöyle gelmiş. Çarpı düşecek. Mesela düşecek yeri ayarlıyor. Abi uzun zamandır Sprout oynamıyordum lan. Dostluk maçlarında hadi oynuyordum da. Uf, kamera. Gençler parmağım giriyor ama kusura bakmayın. Hayır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Adamsın Dynamike. Hadi abi şu maçı da almamız lazım. Hadi abi. Hadi bir kişi daha ölsün hadi. Tamam öldü. Hadi lan.
Hadi lan. Hadi bir maçta hadi. İşte bu ya. Abi siz aslansınız ya. Oğlum siz aslansınız ya. İşte bu. İşte bu. Mega kutumuzu açıyoruz. Ve işte bu. Hadi Leon çıksın. Karakter çıksın sevineyim. Herhangi bir karakter. Bastım, altı yaz, altı yaz, altı. yedi, yedi, yedi yazdı, yedi yazdı, yedi yazdı, yedi yazdı, yedi yazdı, yedi yazdı. Allah'ım. Aksesuar. Abi. yedi yazdı, karakter vermedi. Abi bakın sayın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ay sekiz diyorum ya. iki, dört, altı, yedi. Bonus var sekiz. Aga be. Ya efsanevi istiyorum senden, çok bir şey istiyorum ya. Ya alt tarafı bir tane ya efsanevi ya da bilmem Byron, Max, gizemli, kromatik ver ya. Abi yedi yazdı ya. Öf. Bu kadar da bal olmaz ya. Neyse gençler, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.